W S J'ye göre yapay zeka endüstrisi dairesel anlaşmalar nedeniyle büyük bir spekülatif balonun içinde olabilir. Bilmeniz gerekenler şunlar. Tüm bunlar Nvidia'nın OpenAI'ye yüz milyar dolara kadar yatırım yapma planlarını açıklamasıyla başladı ve bu masum görünebilir, ancak bu anlaşmanın şartları bambaşka bir şeyi ortaya koyuyor. Bu, her bir gigawatt gücün devreye alınmasıyla birlikte taksitler halinde ödenecek kademeli bir ödeme olacak. Yani temelde Nvidia OpenAI'ya müşteri olması için para ödüyor ve işte bu, bu anlaşmaların dairesel doğasını gösteriyor. Ve şimdi Microsoft, A M D, Oracle ve CoreWeave de benzer para döngülerinin içinde dolaşıyor. Bu durum özellikle Wall Street için kazançlı gibi görünse de birçok kişi bunun aslında dotcom balonunu andırdığını söylüyor. O zamanlar ekipman üreticileri ürünlerini satın alabilmeleri için kanıtlanmamış dotcom ve telekom girişimlerine para veriyordu. Buna tedarikçi finansmanı deniyordu ve bu sayede girişimler geçerli bir iş modeli ya da düzenli nakit akışı olmasa bile büyük miktarda ekipman edinebiliyordu. Ve bu girişimlerin parası bittiğinde tüm sistem çöktü. Bugün ise Morgan Stanley'e göre yapay zeka harcamalarının iki bin yirmi sekiz yılına kadar neredeyse üç trilyon dolara ulaşması bekleniyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu bir sonraki dotcom balonu mu yoksa bu sefer işler farklı mı?